Hocam ben, eee, kısacık bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi daha önce hiç, eee, fonlara yatırım yapmayanların da kafasında zaman zaman şu soru olabiliyor: Fonlar güvenli mi? Güvenli midir fon yatırımı?
Hı hı. Son derece güvenlidir. Yani nereden başlayalım? Birincisi, yatırım fonu dediğiniz şey bir portföy yönetim şirketinin kurduğu ve yönettiği bir ürün. Birincisi zaten Sermaye Piyasası Kurulu'nun bu kurum bu işi yapabilir. Bu kurumda bu parayı yöneten Bahar Hanım da bunu yönetmek için yetkilidir. Kendisine lisans verdim dediği, işte ki bu lisansı da hani para verdim başvurdum diye alamıyorsunuz. Yani belli bir yıldır bu işi yapmış olmanız gerekiyor. Belli sınavlara geçmiş olmanız gerekiyor. Ülkedeki fon yöneticisi sayısı çok azdır aslında. Sınırlıdır yani. Ülkede yirmi bin tane fon yöneticisi yok.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bir. İki, ben sizden ne bileyim hisse fonunuzu aldım, A portföy yönetim şirketinin hisse fonunu aldım dediğimde aslında o portföy yönetim şirketi benim gibi bir sürü insanın parasını toplayıp o paralarla borsadan hisse senetleri alıyor ve bunlar zaten takas bankta duruyor. Yani bir kere takas bank var.
Hı hı.
Saklama kuruluşu olarak, yani arada bir, bir bankayı ya da bir saklama kuruluşu kullanılabilir. Oradalar. Artı S P K denetiminde, artı S P K'nın yetki verdiği insanları yönetiminde. Dolayısıyla hani ben ne bileyim şu portföy yönetim şirketi ya da şu aracı kurum aracılığıyla aldım dediğinizde o aracı kurumun erki bile yok. Hatta bazı yapılarda kanunen korunmuştur. Bir kurumun başına iş gelse oradaki para kuruma ait olmadığı için haczedilemez, rehnedilemez gibi kurallar da var. Yani o kurumun başına bir iş gelse bile sizin paranız o kurumda değil. O kurum sadece paranızı yönetiyor. O para sizin ve bir nevi devlet güvencesinde anlattığım değişik kurumların da varlığıyla. Oradaki risk şu. Siz eğer hisse fonu aldıysanız ve borsa düşerse zarar edersiniz, bu başka bir konu. Ama orada benim param vardı ve yok olmuş, e, bu, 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 bu mümkün değil. Eğer tabii e, Hakan fonu değilse yani. Hani öyle bir de var ya şimdi böyle is, is, isim fonları var yani. Yani Hakan Özerol fonu falan diye bana elden çantada verirseniz onu bilemeyiz. Ama normal koşullarda biz resmi fonlardan bahsediyoruz. Aracı kurumların e, ya da bankaların aracılığıyla e, bu işe aracılık eden e, platformların aracılığıyla aldığınız ve arka tarafında bir portföy yönetim şirketinin olduğu fonlarda bu risk yok. Getiri riski var. Çünkü o siz riskinizi alıyorsunuz. Şimdi elbette ben hisse almışım, siz bon almışsınız. Aynı risk düzeyinde değiliz. Farklı kazanabilir, farklı kaybedebiliriz ama battı, yok oldu, sizin fon vardı ya artık yok filan, bu, bu mümkün değil.